Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam bize küçükken e, öğretirlerdi, öğretmişlerdi. Allahü Teala'nın zati sıfatları, işte say, sübutu sıfatları şunlardır say gibi. Şimdi ben bu konuyla ilgili bir soru yöneltmek istiyorum. Şimdi de çocuklara öğretiyorlar mı bilmiyorum ama camilerde falan. Allahü Teala'ya iman eden bir kimse nasıl inanmalı? Yani az önce söylediğim sıfatları ne şekilde bilmeli, e, zatını ne şekilde bilmeli ve nasıl inanmalı? Bu bir iman konusu neticede.
Tabii iman konusu. Şimdi İmam Birgivi Hazretleri, ondan sonra Muhammed bin Kutbuddin İziki Hazretleri, Mevlana Ali Bağdadi Hazretleri gibi zatlar e, itikadi konuları ayrıca anlatıyorlar, ayrıca bildiriliyor. Bunlar e, kitaplarda akaid, itikadi konular deniyor.
İtikad dediğiniz de iman değil mi?
İtikat, inanmak.
İnanmak demek yani.
İmanla alakalı olan konular.
Hani itikad etti diyoruz ya, onun gibi inandı yani.
Ha, inandı.
Evet.
Ee, dolayısıyla nasıl olması lazım geldiği bildiriliyor. Mesela kitaplarda anlatılırken deniyor ki insanların ve bütün hayvanların hareketleri, ondan sonra hareketsizlikleri, düşünceleri, hastalıkları ve bu hastalıklara şifaları, hayvanların e, hayırların, şerlerin, faydaların, zararların e, olması, olmaması ve bütün bunları yaratanı Allah-u Teala'dır. Hepsi. Yani insanlarda da, hayvanlarda da, meleklerde de e, işte e, hayvanat diye bütün aynı şekilde insan da ona da, dahil ediliyor. Ondan sonra nebatat, bütün bitkiler, cemadat da cansızlar olarak tarif ediliyor. Bütün bunların <clears throat> olması olmaması, yani yaratan Allah-u Teala mı? Elbette ondan başka yaratıcı yok. Ee, peki ondan başka yaratıcı olmuş olsa o zaman zaten bozulur, alem bozulur. Onun için de Allah-u Teala'yı tanıyabilmek için, Allah-u Teala'ya doğru itikad edebilmek için, iman edebilmek için Allah-u Teala'ya mahsus sıfatlar vardır. Bu sıfatları bilmek lazım. Ee, işte Allah-u Teala'nın sıfatı subutiyesi, sıfatı zatiyesi diye, yani zatının varlığına delil olan, varlığına ait olan, özür dilerim, zatına ait olan sıfatlar, bir de varlığına delalet eden, işaret eden sıfatları vardır. Varlığına ait olan zati sıfat, varlığına ait olan sıfatlara zati sıfatlar, e, zatına ait olanlara zati sıfatlar, özür dilerim, e, ve varlığına ait olanlara da subuti sıfatlar ismi veriliyor.
Varlığına delalet edenlere.
Hatta İslam alimleri buyuruyorlar ki mükellef olan, mükellef ne demektir? Yani akıl baliğ olmuş, akıllı, buluğ çağına, erginlik çağına girmiş olan kız, erkek, kadın, erkek, her Müslümanın Allah-u Teala'nın sıfatı zatiyesini ve sıfatı subutiyesini doğru olarak bilmesi ve inanması lazımdır. Ve herkese ilk farz olan şey de budur.
Bilmemek özür olmaz, hatta günah olur buyuruyor.
Çocuklara öğretilmesinin bu sebebi var yani.
Mutlaka. Çünkü e, e, ilk önce bunun bilinmesi gerekir. Çünkü zatına ait olan sıfatları bilmezse ve sübutuna yani varlığına delalet edenleri bilmek suretiyle bunları toplayacak, zihninde bir şey teşekkül edecek.
Neye inandığını bilecek.
Evet, neye inandığını bilmesi lazım. Cenab-ı Hakk'ın zatına ait olan sıfatlar, zati sıfatlar deniyor. Bunlar altı tanedir buyuruyor. Bazı kitaplarda bu beş tane diye geçiyor. Mesela muhalefet-ül havadis sıfatıyla vahdaniye sıfatını tek olarak birleştirerek bildiren alimler de olmuştur. Ee, ama bazı kitaplarda bu altı olarak, bazılarında beş olarak. O farklı değil. E çünkü ikisini bir sıfat olarak anlattığı için beş denmiştir. Biz altı olarak naklediyoruz aldığımız kitaplardan. Birisi vücut. Allah-u Teala'nın zatına ait olan sıfatlardan ilki vücuttur. Ne demektir? E, kendiliğinden var olması demektir. E, şimdi tabii ki e, bunun üzerinde durmak gerekir. Efendim nasıl olur kendiliğinden var olması? Yani hep vardı o, kendiliğinden var. Türkçe başka kelime bulamadık, e, bulamıyoruz, ifade de edemiyoruz. E, biz bir başkasının varlığı vasıtasıyla var olmaktayız. Varlığımız bir başkasına bağlı. Dolayısıyla muhtacız. Yani Allah-u Teala için bir başkasına bağlı olmak, o zaman o yaratıcı sıfatı gider onun. Eğer bir başkasına bağlıysa o zaman yaratıcı bu değil, o. O da bağlıysa o da değil. O da bağlıysa silsile yoluyla bu şekilde böylelikle bu batıl olur buyuruyor. Yanlış olur. O zaman kainatın a, hayat bulmaması lazım. Ayakta durmaması lazım. Öyle bir varlık olması lazım ki varlığı kendindendir. Bir başkasına muhtaç olmaması lazım. Onun için Cenab-ı Hakk'ın e, zati sıfatlarından ilki vücut, yani varlığı kendindendir. İkincisi kıdem. Başlangıcı olmaması demektir. Başlangıcı olanın sonu da olur. Onun için üçüncü sıfat olarak da zatına ait sıfatlardan bekadır denir. Yani varlığının sonu olmaz. Hiç yok olmaz. Eğer onun sonu olacak olursa yıkılır gider o zaman. Alemi yaratması, bir başkasını hayatta durdurması mümkün değil. Hatta kitaplarda anlatılırken deniyor ki varlığının evveli ve sonu olsa sonradan var olmuş olup aciz ve noksan olur. Aciz ve noksan olan da başkasını yaratamaz. Yani yaratıcı için böyle bir şey de düşünülemez buyuruyor. Sonra e, dördüncü sıfat olarak da zati sıfatlardan vahdaniye sıfatı. Ne demektir? Bir olması, eşi, e, benzeri, ortağı olmaması lazım. Yani yaratıcı iki tane olmuş olsa birisi diyecek ki ben bunu yaratacağım, o diyecek hayır yaratmayacağım. O diyecek ki yaratacağım ben yok edeceğim diyecek. O zaman kavga çıkar, olmaz o. Bir, evet, aklen delil.
Mantıken de ters yani, aklen de.
Hatta e, Muhammed bin Kutbuddin İziki Hazretleri mesela diyor ki naklen delil, bir ayet-i kerimeyi hemen şey yapıyor. Aklen delil de bunu söylüyor.
Evet.
İki olmuş olsaydı varlık e, ayakta duramazdı. O mümkün değildi. Beşinci olarak da muhalefetül havadis. O ne demek? Hiçbir şeyinde, hiçbir mahluka, hiçbir bakımdan benzemesi demektir.
Şimdi çocuklar genellikle ee, belli bir yaşa gelince hani anne baba Allah Teala'nın varlığını, birliğini ona anlatıyor. E çocuk gayri ihtiyari soruyor. Baba, Allah nasıl bir varlık? Nerede oturur? Ne yer, ne içer, kime benzer, nasıl? İşte bu sıfatıyla Allah Teala yarattıklarına, meleklere benzemez, insanlara benzemez, cinne benzemez, hayvanata benzemez, nebatata benzemez, cematata, cansız varlıklara benzemez. Efendim insanın hayal ettiği, hayal dediğimiz şey de onun yarattığıdır, mahluktur. Çünkü ne deniyor? Muhalefet havadis sıfatıyla yarattıklarının hiçbirisine hiçbir şekilde benzemez. Dolayısıyla insanın hatırına, hayaline gelen hiçbir şey o değildir. Ne gelirse gelsin.
Hayal de onu kapsayamaz yani.
Kapsayamaz.
Evet.
Zaten hayal de mahluktur Mustafa Bey.
Mahluktur. Evet.
Akıl mahluktur, hayal mahluktur, zeka mahluktur. E çünkü kitaplarda istisna edilmemiş. Yani Halık yaratan demektir. Mahluk yaratılmış demektir. Hiçbir mahluka benzemez. Yaratılan hiçbir mahluka benzemez. Benzetilemez de. Altıncısı da kıyam bir nefsihidir. Varlığı kendindendir. Hep var olması için hiçbir şeye muhtaç değildir. Varlığı kendindendir, bir başkasına muhtaç değildir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de falan gani mutlak, gani zengin olmak demektir. Ama oradaki ıstılah yani dini terim olarak gani, e, Allah-u Teala'nın hiçbir şeye muhtaç olmaması demektir. E zaten muhtaç olan aciz olur ki. Şunu yapacağım veyahut da bunu kaldıracağım. E gücüm yetmiyor. O zaman yaratıcı olmaz o. Gücü yetmiyor. Olmaz o. Mesela ben hatırlıyorum bir zamanlar e, ben kendim öğretmenden geliyorum, eğitimciden geldiğim için e, lisede bir öğrencinin birisi sormuştu, bir şey dedi, soracağım hocam falan dedi. Buyur dedi. Allah Teala dedi kendisinin kendisi kendi kaldıram kendisinin kaldıramayacağı bir şey yaratabilir mi? Ben bir güldüm dedi. Hocam dedi anormal bir şey mi sordum? Ee, dedim yavrum evet, sorduğun soru anormal. Yani altyapın olmadığı için, altyapın olsaydı zaten böyle bir soru sormazdım. Allah Teala yaratan. Diyorsun ki yaratamaz mı? Yarattıysa ona hakim oluyor. Yaratan yarattığına hakim olur. Mesela insanın boyu ne kadardır? En fazla iki buçuk metre. Zaten iki buçuk metre boyunda gördük mü hemen koşuyoruz. Oo falan filan diyoruz. İki buçuk metre boyundaki bir adam iki yüz elli metre yüksekliğinde veyahut da üç yüz elli metre, beş yüz metre yüksekliğinde bina yapabilir mi? Yapabilir. Peki iki, iki, iki buçuk metre boyundaki o adam beş yüz metre yapmış olduğu o binayı da havaya uçurabilir mi? Uçurabilir. Çünkü o bina ona bağlı. Efendim o çok kocaman bir şey. Kocaman değil, kocaman bu. Çünkü e, onun kontrol altında. Dolayısıyla yaratan e, ya, ya Allah-u Teala varlığı kendinden de bir başkasına muhtaç değildir. Bir de Cenab-ı Hakk'ın sübutuna, sabit olduğuna, varlığına ait olan sıfatları vardır. Bunlar birincisi hayat. Allah-u Teala diridir. Hani Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayet-i kerimesinde geçiyor. Ee, peki Allah-u Teala'da ölüm sıfatı olmuş olsaydı o zaman belli bir ömrü olur, ölür. Ölü olan bir varlık dirilere hayat veremez.
Evet, yaratıcı olamaz.
Evet. Cenab-ı Hak onun için hep hay yani diridir. Hayat sıfatıyla. Sonra ilim sıfatı.
E, şimdi Cenab-ı Hak subuti sıfatlarından bazılarını kısmen kullarına vermiş. Diri olmak. Ondan sonra ilim. İnsan mesela ilim sahibi olabiliyor. Ama kendi ilim sıfatı sonsuzdur. Onun için ilmin ucu bucağı yok. Sonsuz. Evet. Sıfatları da kendisi gibidir. Allah-u Teala her şeyi bilir mi? Bilir. Babaannemler kuşakları şöyle bir şey anlatırlardı. Oğlum derdi, Allah-u Teala e, her şeyi bilir. Bize çocuklukta bu anlatıyordu. Her şeyi mi? Evet, her şeyi. Mesela Cenab-ı Hakk'ın semi, basar sıfatları var. Semi işitmek, basar görmek. Her şeyi işitir, her şeyi bilir, her şeyi görür diye anlatırdı falan. Mesela derdi. Tabi o zaman elektrik falan yok. Ee, gece zifiri karanlıkta siyah taşın üzerinde yürüyen siyah karın, karıncanın ayak seslerini de aynı şekilde e, gö- e, işitir ve aynı onu da görür.
Ve onu görür.
Uuu falan der çocuk olarak falan. E şimdi şekil olarak kadıncağız öyle izah ediyordu. Evet, Allah-u Teala her şey.
İnsanın için mümkün olmayan şey yani.
Evet, mümkün olmayan bir şey.
Evet.
E, ve Allah-u Teala'nın işitmesi için, görmesi için ve ilim sahibi olması, ilim e, sıfatı var zaten onda. Herhangi bir şeyle muhtaç değildir. Her şeyi her san görür mü? Görür. Ve işitir mi? İşitir. Cenab-ı Hakk'ın irade sıfatı vardır. Ve he, o murad edince her şey olur. Ve e, Cenab-ı Hakk'ın kudret sıfatı var. Kudret de sonsuzdur. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatı, söyleme sıfatı vardır. Bütün ilahi kitaplar oradan sudur etmiştir. Ve tekvin, yaratmak sıfatı vardır. Bu sekiz sıfat da Cenab-ı Hakk'ın varlığına delildir. Varlığına delildir. Bu sıfatlar olmasa yaratma, görme, bilme, e o zaman aynı şekilde insanlar berbat olurdu, perişan olurdu. E, yaratıcıda bu sıfatların olması lazım elbette. Allah-u Teala'da tekvin sıfatı vardır, yaratma sıfatı vardır. Allah-u Teala'dan başkasına da e, bu sıfat söylenmez, yarattı denmez. Yaratmak sadece Cenab-ı Hakk'a mahsustur. Ama mecazen söylüyorum, o da mecazı da olmaz bu işin. Yaratmak Allah-u Teala'ya mahsustur. E, demek ki Allah-u Teala'nın varlığını zihnimizde teşekkül ettirebilmemiz için Allah-u Teala'nın zati ve subuti sıfatlarını hiç olmazsa böyle kısaca bilmemizde fayda var efendim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamızdan güzel bilgiler öğrendik. Yarın yine bu dakikalarda sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalınız.